Arkadaşlar merhaba, bir penis kalınlaştırma işlemi yapıyoruz. Hastamız yurt dışından geldi, Londra'dan geldi. Bu kendi kanından hazırladığımız yağ, özel bir işlemden geçiriyoruz. Yan etkisiz. Bu işlemi tercih ediyoruz. Neden? Lokal anestezi altında yapılabiliyor ve hasta aynı gün göndereceğiz. Yani hastanede yapmaya gerek yok. O yüzden biz bu işlemi çok da yapabiliyoruz. Öyle bir penisin kalınlığıyla ilgili bir sıkıntınız varsa çekinmeden bize başvurabilirsiniz. Penisi ölçtük. dokuz buçuk santim çevre genişliği. Biraz da filler yapacağız. İşlemi bitirdik şimdi. on beş dakika sürdü. dokuz buçuk santimden on üç buçuk santime çıktı kalınlığı. Yani dört santim kalınlaşma kazandık. Çok konforlu bir şekilde yaptık. Hastama geçmiş olsun.
Androfert Erkek Sağlığı Merkezi. Mutlu erkeklerin tek adresi.